Evet, kepeklenmenin birçok nedeni var. Çok sıcak su saçlarla yıkan, eğer yıkanıyorsa sıcak suyla, aşırı sıcak suyla ya da deride çok fazla kuruluk varsa, yanlış ürün kullanılıyorsa saçlarınızı ı, tavsiyemiz bu. Saçlarınızı ılık suyla yıkamaya özen gösterin. Yani aşırı sıcak, her şeyin aşırısı zarar, azı karar. Ilık suyla yıkamak lazım. Zeytinyağı şifalı. Yunanların sarı altın dediği zeytinyağı bizim Ege'nin zeytinyağı. Evet. E, hafif ılıtıp saç diplerine yedirin. Daha sonra dipten uçlara tarayıp iki üç saat saça kaldıktan sonra onu yıkayabilirsiniz. Yani kepeklenmeye karşı çözüm. Birinci çözüm neymiş? Sıcak yıkamamak, ılık yıkamak. İkinci çözüm zeytinyağı. Her şey şifalı. Kur'an-ı Kerim'de de vettini ve zeytün diyor zaten. Saç kepeği çok can sıkıcı olabilen cilt probleminin beş nedeni bilinenin aksine cildi kuru olduğu için işte çok can sıkıcı bu beş nedeni saçınızın e, denen bir mantar da aşırı şekilde üremesi de saç e, kepeğine sebep oluyor. Mantar cilt yağından besleniyor. Bakın yağdan besleniyor ama cildin yağından. Bu da bazı insanların kepek sorununa neden oluyor. Daha fazla yaşadığı e, açıklayabiliriz. Piyasada satılan kepek şampuanlarıyla tedavi edilebilir. Stres. Saçınız bir anda kepeklendiyse işte bunun sebebi stres. Bağışıklık sistemini zayıflatarak kepek daha çok cilt sorununu da ortaya çıkarıyor. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.